Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugünkü videomdan hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür Allah'a ben iyiyim. Bugün kızım ve oğlumla bahsediyordum ya hep. Yani mutlaka çıktığı zaman Melki illaki burada tarlamda çıkıyor diye. Bizden önce gelip toplayanlar olmuş ama yani bayağı da toplamışlar. Bakın arkadaşlar. Kökleri kalmış. İnşallah bakalım biz de bulabiliriz. Bulabildiklerimiz bu minnaklar oğlumun elinde. Aramaya devam. Aa evet, bak burada var. Bakın arkadaşlar. Buyurun. Sulu sulu. Anca böyle bu çam çiçeklerinin altında.
Şurada bir şey gördüm ama turuncu sap gibi bir şey.
Evet oğlum, buradan da kesmişler. Bakın dostlar, anca böyle bu çam dallarını kaldırınca altlarından çıkıyorlar. Şöyle. Bakın. Daha çok çok taze ve çok yeniler. Bakın dostlar. 3 tane daha. Burada da var. Bakın daha yeni yeni çıkıyorlar. Bakın.
Abla gel.
Bakın dostlar, böyle böyle akşam yemeğini çıkartacağız inşallah. Oğlum sen kaç tane buldun?
Ben bulamadım.
<laughs> Bakın sadece burada 1, 2, 3, 4, 5 tane.
He?
Çok toplamışlar ya.
Bir tane daha buldum ben. Bir tane buldum.
Paşam gel bak buradakileri topla.
Baba benim halimi görsen. Baba böyle biriniz yardım edin. Baba.
Topla babacığım. Kırmadan.
Baba şunun sapı kırıldı ama.
Heh.
Şunun sapı kırıkmış.
Tam olsun. Tam sapını almana gerek yok. Bakın arkadaşlar. 10 dakikanın içinde bunları bulabildik. O da bize yeter de artar. Akşam karanlığı çöktüğü için artık eve dönüş vakti geldi. Şöyle bir de manzaramızı alalım. Tarladan çıkmadan önce arkadaşlar sarımsak ekmiştim eski videolarımdan hatırlarsanız. Bir de onlara bakalım. Oğlum yavaş. Bakın maşallah. Sarımsaklarımız da güzel olmuş.
Bakın arkadaşlar, sel mahvetmiş. O kadar güzel yağmur yağdı ki. Ama çok çamur. Ayakkabıların haline bak. Keşke bu dere böyle yazın da aksa. Çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar. Yeter. Allah bereket versin. Kısa günün kârı. Güzel yıka. <laughs> Olmadı. Bak, doğal yağmur suyuyla sen hiç daha önce el yıkadın mı?
Yok.
He?
Yok.
Yıkamadın mı? Şimdi yıka bol bol. Çamurlarını çıkart.
Elim üşüyor.
Elin üşüyor mu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet dostlarım. Bugünkü videomdan... Oğlum Melki poşetini al. Arkanda. Bugünkü videomdan da bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, videolarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar.